Merhaba arkadaşlar. Bugün Hatay deyince akla ilk gelen lezzetlerden birini yapıyoruz. Katıklı ekmek. Aslında katıklı ekmeğin olayı daha çok tandırda yapılması. Ama biz ev ortamında yapmayı deneyeceğiz. Bunun için önce hamurunu hazırlıyorum. Hamurumuzun püf noktası elimize biraz yapışan bir hamur olmalı. Şöyle gördüğünüz gibi. Daha sonra iç harcını hazırlıyorum. Burada öncelikle soğanlarımı rondodan geçiriyorum. İçine biraz da taze peynir ekliyorum. Daha sonra bolca dağ kekiği ekliyorum. Dağ kekiği olması önemli. Şimdi harcımı güzelce rondodan çektim. Tabağa boşaltıyorum. Ve içine biraz daha lor peyniri ekleyeceğim. Aslında tamamen lor peyniriyle yapılıyor. Ben birazcık bu sefer taze peynir de kullandım. Salça ekliyorum, yine ev yapımı salça. Burada biraz kişniş dövdüm. Onu da ekliyorum. Böyle zeytinyağımızı döküyoruz. Biraz bolca döküyoruz. Çörek otu ve biraz da susam. Fakat susamı gördüğünüz gibi kavurup öyle ekliyorum. Kesinlikle lezzetini iki katına çıkarıyor. Bu arada hamurum da çok güzel mayalanmış. Havasını alıyorum güzelce. Şimdi bezelerimizi yapacağız. Burada porsiyonluyorum. Biraz uğraştırıcı ama sonuca değecek. Bu şekilde yaptım bezelerimi. Kimisi biraz poğaça gibi kalın yapıyor aslında. Ama ben bugün lahmacun gibi yapmayı deneyeceğim. Ekmeğimi biraz daha ince açacağım. İç harcımız da çok güzel görünüyor gerçekten. Bu şekilde açıyorum. Lahmacun gibi. Bence böyle daha güzel oluyor, lezzetli oluyor. Bir tepsiye 2 tane sığdırdım. Bu şekilde. Tepsiye koyduktan sonra iç harcınızı dökerseniz daha iyi olur. Tepsiye koymanız bu şekilde daha kolay oluyor. Bu şekilde sürüyorum. Her tarafına gelecek şekilde. Böyle görünüyor ve fırına atıyorum. Yanına da güzel bir çay demledim ve sonuç bu şekilde. Başka tariflerde görüşmek üzere.